O halat kopmasaydı, zamanında değişseydi, kontrol edilseydi, iş güvenliği ilgilenseydi böyle olmayacaktı bu işler. Vincin tepesinde takılı halat, kalıp ucuna takılı arayı indirmeye çalışıyorlar. Onların altta iskele var altında. Yol var yani, iskele var yani. Oradan düşmeleri mümkün değil. Halat kopunca o ağırlık demirin ağırlığı 1,5 tondur onun ağırlığı. Onu size götürmemişler. Onu da herkes bilir. O vinç kullanan herkes bilir. O kop ben görüyorum yani, ben gerideydim ama seyrediyorum orada. Orayı izliyorum ben, izliyorum. Yani yandaki şey araçlar da var. O demir aşağı düşünce, zincir, halat kopup da zincirine kalıbına beraber düşünce onların birinin kafasını ikiye ayırıp götürüyor. Diğerini de oradan aşağı vuruyor. O şekilde gidiyor. Kalıbı indirirken birden koptu, oradan indi aşağıya.
Şahit oldum.
Evet. Tabii gördüm, ben görüyorum yani. Ben görüyorum. Seyrediyorum ben. Tabii ilk varanı birisi dayısı olur arkadaş burada. Onunla beraber indik oraya aşağı oraya. O alttaki ağırlık demirin üstüne çocuk kapanmıştı. Yani öyle bir şekilde düşmüş. Buraya almış indirmiş aşağı. Diğeri de bir tarafta yatıyordu. O da kardeşim, babası. Bu şekilde orada yarım saat çırpındık yani orada biz. Yarım saat sürdü insanların gelmesi oraya. Ve o çocuğu da oradan çıkartmaları saatler sürdü. Son kardeşimde bir nefes vardı. Son orada nefesinde orada. O da arkadan darbe yemişti. Beyninden, kafadan dolayı. Nişanlıydı.
Nişanlıydı.
Bayram sonu düğünü vardı. Bayrama düğün yapacaktı.
O ağırlık demir Sefa'nın üstüne düştü. Gördüm ben yani. Bu aşağı inemedi. Dizlerinin bazısı çözüldü. Ama biz üç arkadaş aşağı indik. Nasıl indik biz de bilemiyoruz yani. Belki saniye sürmemiştir. Bir saniye daha sürmemiş inmemiz yani.
Kurtarmak için, bir şey yapmak için.
Tabii ki ben sadece Sefa'ya kaptım. Diğer arkadaşlar da Sıddık'ı kaptılar ama Sıddık nefes alıyordu. İhmallık da var. Ambulansı geç geldi. Çok geç geldi yani. Biz çok bağırdık. Herkes korktu. Yani affedersin beynine falan sıçramıştı ya. Sağ sola. Çok kötüydü. Ben bırakmadım başında. Sefa ben çok seviyordum.
Nişanlıydı herhalde, evlenecek.
Nişanlıydı. Düğün edeceğim Murat abi diyordu. Canını sıkma dedim. Bir çeyrek hazır sana dedim yani. Olmadı. Çok çocuktu, çok. Demek ki toprak yaşıyormuş yani. Ben 4 aydır çalışıyorum. Girişimi de basına. Ben bir tane iş güvenlik görmedim sahada. Görmedim arkadaş. Görmedim. Bundan 15 gün geldiler. Bir kağıt madde imzalattılar. İşte bareti, yere emniyet kemeri nerede? Hani nerede? Ondan önce emniyet alırlardı. Alaydı. Halatını değiştirirdi. Belli bir saatten sonra değişmesi gerekir onun yani. Ama değişme. Değişse olmazdı yani. Mümkün yok olmazdı yani. Olmazdı. Herkes dikkatli çalışıyordu. Herkes. Ama işte demek ki bağlamadılar.
Evet.
İş güvenliği zaten sıfır. İş güvenliği hiç yoktu.
İş güvenliği inşaata geliyordu, imza attırıyordu. Tamam, şunu yapmayın, bunu yapmayın.
Aynen imza atıyordu. Tamam. Bunu yapmayın, şunu yapmayın.
Bir imza attırıyordu, bir çay içiyordu. Hadi selamun aleyküm.
Hadi. Girmedi bile. İş güvenliği oradan gitti. Ofise girdi dün. Olay oradaydı. Biz oradaydık. Olay yaşandı. 15 dakika sonra oraya gittik. Eryaman'da çalışıyorduk zaten. Oraya gittik 15 dakika sonra zaten iş güvenliği geldi dışarıdan. İzledi, çekti, ofise girdi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah için namaza, meyyit için duaya, her kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Sefa ve Sıddık kardeşlerimize dünyaya ve ahiret haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah razı olsun. Allah-u Teala sizin de geçmişlerinize rahmet etsin. Amin. Sıddık ve Sefa kardeşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun cenazeleri alın.
Burada almadık Sefa. Gitme kurban olurum, bırakıp da Pınar'ı gitme kardeş. Pınar'ı bırakıp da gitme kardeş. Ya 2 sene oldu ya, okul bitirer herhalde, bilmiyorum, ben de tam burada.
Babasına destek için mi harçlık çıkarmak?
Evet, yok harçlık için kendine ev diziyordu. Kendine ev diziyordu. Nişanlısı da buradaydı, atandıydı İzmir'den. Nişanlısı İzmir'den geldi de buraya ettik şeyini atandıydı hastanesine. Ay kaldı yavrum kaldı.